Oh.
Açılıyor, açılıyor. Adamıza Luna Park açılıyor. Yazıyor, yazıyor. Adamıza Luna Park geliyor.
Bu harika.
Luna Park'ta görev almak isteyenler Afili'ye başvuruyor.
Yarın Luna Park açılıyor. O kadar heyecanlıyım ki farkında olmadan bir sürü meyve suyu sıkmışım.
Ben de hazırlıklara başladım. Pamuk şekerler, elma şekerleri hepsi hazır. Başka neler yapsam acaba?
Atlı karınca şeklinde kurabiye de mi yapsan acaba?
Sen istersin de ben yapmaz mıyım? Timsat, sen ne yapacağına karar verdin mi?
Evet genç adam. Ben gişede duracağım. Gelenleri de şu şiirle karşılamayı düşünüyorum. Luna Parkımız açıldı. Etrafına neşe saçtı. Hepiniz hoş geldiniz. Haydi buyurun, eğleniniz.
Diyorum ki şuraya kaydırak çok iyi olur.
Nazik Hanım haklı. Kaydırak için buradan daha iyi bir yer olamaz.
Orası kaydırak için biraz sert gibi. Bence iyi bir iniş için yumuşak bir zemin lazım.
İyi, o zaman salıncaklar burada olsun.
Luna Park nasıl oldu acaba? Ballı da önceden görmeme izin vermedi ki. Sürpriz olacak diye tutturdu.
Artık tepemde dolanıp durmasan mı? Başım döndü de.
Aman abi, heyecandan ben ne yaptığımı biliyor muyum?
Hadi o zaman heyecanını unutmak için bir oyun oynayalım mı, ne dersin?
Of, yine daldan dala atlamaca mı oynayacağız?
Hayır, bilemedin. Yeni bir oyun buldum. Ben söyleyene kadar dışarıya çıkma. Kapmaz, Kapmaz. Çıkabilirsin.
Ha? Bu da neyin nesi abi? Hiçbir şey anlamadım.
Sakin ol Kapmaz. Oyunu anlatıyorum. Şimdi bu ağaçların arasından geçerken sarmaşıklara çarpmaman gerekiyor. Bir dediğimde sarmaşıkların altından geçeceksin. Üç dediğimde üstünden zıplayacaksın. Beş dediğimde de bir sarmaşığın altından geçtikten sonra diğerinin üstünden zıplayacaksın.
Çok zor bir oyuna benziyor.
Mızıkçılık yok Kapmaz. Hadi başlıyoruz. Bir. Üç. Bir. <laughs> Çarptın, çarptın, çarptın.
Seni de göreceğiz abi. Şimdi sıra sende.
Luna Park'ın açılmasına sayılı saatler kaldı. Duyduk duymadık demeyin. Eğlenceye hazır mısınız?
Evet, hazırız,
Of. Zaman da bir türlü geçmiyor. Lemur kalk kalk. Sabah oldu. Açılışa geç kalmayalım.
Ay, çok heyecanlıyım.
Ay, çok heyecanlı.
Şimdiden söyleyeyim, salıncağa ilk ben bineceğim.
Atlı karınca da var mıydı?
Var var. Ballı dönme dolap da var dedi.
Gerçekten çok
Durun lütfen. Herkese sırayla bilet vereceğim.
Ha, bilet mi?
İlk önce biz geldik Timsat. Biletlerimizi alabilir miyiz lütfen?
Buyurun.
Teşekkür ederim Timsat.
<laughs>
Buyurun.
Oo, çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben bütün oyuncaklara binmek istiyorum.
O zaman sana sınırsız bilet veriyorum.
Harika.
İyi eğlenceler.
Lafatan bak ben de yüksekteyim.
Herkesin şekerlerini buraya bırakıyorum. Ben daha fazla dayanamayacağım. Oyun oynamaya gidiyorum.
Birlikte uçmak çok keyifliymiş.
Oh.
Çekilin yoldan, ben geliyorum.
Sağlamdır bu değil mi?
Hiç merak etme Lemur. Bütün güvenlik önlemlerini aldım.
Çok keyifli.
Bu Lunalı Park'ta çok keyifliymiş.
Luna Park Nazik Hanım.
Çok eğlenceli.
Harika.
Salıncak çok keyifliymiş.
Çok eğlenceli.